Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bir arkadaşımız bebeğine örgü örmüş. Hırka yapmış. Ama çok uzun sürdüğü için kollarını örmeye üşenmiş. Getirdi bize, dedi ki buna dedi bir penye kol bir şey ekler misin dedi. Biz de deneyelim dedik. 3 iplik bir penye kumaşımızı kestim. Aynı örgünün şekildeki gibi uyacak şekilde kolunu kestim. Ve buraya montalayacağım. Tekrar şu örgü kısmını da örecek böyle küçük. Onu da koluna bakalım sonuç nasıl olacak. Fermuarı taktım önüne. Biraz önü arkadan büyük olmuştu. İçine katladım paylarını. Biraz söküp tekrar, biraz acemiydi arkadaşımız örgü örmekte. Önleri arkadan büyük yaptığı için böyle kıvırdım. Fermuar taktım. Kollarına da 3 iplik kumaştan kestim. Montalayacağım. Örgüden de manşet yapacağız uçlarını. Bakalım sonuç nasıl bir şey ortaya çıkacak. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonuç böyle oldu. 3 iplik kolları taktık. Fermuarı taktım. Fazlalığı içine kıvırdım. Fazlalığın içine kıvırdım. Fermuarı taktım. Şöyle bir küçücük yaka oluştu. Buraya da biye taktım. Şöyle bir minik bir hırka oluştu.